Çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Mehmet Cahit Turhan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Selam tekrardan kanal takipçileri. <clears throat> Şu an Çatalca Silivri etabı Kuzey Marmara Otoyolu açılış töreninden ikinci videoyu çekiyorum. Ee, biraz önce helikopterler geldi. Bir konvoy görmüştüm ben ama o muhtemelen bir bakanlar falandı galiba, bilmiyorum. Helikopterle geldi Cumhurbaşkanı. Şu an etraf çok kalabalık, açılış töreni başladı. Ses geliyor olabilir bir yandan arka tarafta. Şöyle etrafı biraz göstereyim size. Şöyle yoğun emniyet tedbirleri de alınmış şekilde zaten bir yandan helikopterlerle etrafta kontrol ediliyor zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım, Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği İstanbul,
Bu taraftan ileriye girmek zaten zor şu an. Girenler otobüslerle girdiği için böyle uzaktan izleyen insanlar da var.
en güzel şehirlerinden biri. Tarihi birçok medeniyeti içinde barındıran bu şehir birçok hadiselere şahitlik etmiş olmanın yanında
Şu an açılış konuşmaları yapılıyor. İnsanlar etrafta, hava güzel. Tarlalarda çocuklar oyunlar oynuyor şu an. Burası ee, Ali Paşa ile Fenerköy arası gibi düşünebiliriz. Silivri'ye yakın.
Zaten şu taraftan bakıldığı zaman Silivri'de gözüküyor. Ben o tarafı fazla çekmeyeyim. Burada emniyet güçlerinin araçları vesaire var. Onlar da görevli. Onlara da kolay gelsin diyoruz.
Bu şehirde yaşayanlar geçmişinde bazen tatlı,
Evet, Kuzey Marmara Otoyolu'nun gelişimini biz adım adım çekmiştik, paylaşmıştık. Sonuçta bugüne geldik. Güzel, onur verici, gurur verici bir şey. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olsun diyorum ben. Videoyu burada kesiyorum. Hepiniz hoşça kalın diyorum. Kanal takipçileri selamlar, sağlıklı günler diliyorum.